Niğde'de etkili olan soğuk hava ve kar yağışı özellikle sahada çalışanları olumsuz etkiliyor. Soğuk hava ve buzlanmaya rağmen hizmet vermeye devam eden kuryeler bu mesainin perde arkasını anlattı.
Bizi böyle havalarda yerler kaygan olması, müşterilerimiz biraz sıcak hızlı gelmesini talep ediyorlar. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bir de araçlar bize sıkıntı çıkartıyor. Yol vermemeye şey yapıyorlar. Önümüze atlıyorlar. Çoğunlukla kaza yapıyoruz zaten.
Öztepe yaptığı açıklamada soğuk ve yağışlı havalarda sipariş sayısında artış yaşandığını ifade etti.
Artma yaşanıyor. Zaten bu yağmur olsun, kar olsun otomatik olarak artışa geçiyor zaten. Herkes dışarı çıkmıyor. Genellikle eve sipariş ediyorlar. Daha çok yoğunluk kış aylarında daha çok oluyor. Motorcu elbiselerimizi giyiyoruz, yağmurluğumuzu giyiyoruz ve yolumuza öyle çıkıyoruz. Kaskımızı takıyoruz, çizmelerimizi, yağmurluğumuzu, ekipmanlarımızı A'dan Z'ye alıyoruz, o şekilde çıkıyoruz.
Kış şartlarının teslimat sürelerini de etkilediğini belirten Öztepe, müşterilere de çağrıda bulunarak bu süreçte anlayış beklediklerini ifade etti.
Yol şartları nedeniyle teslimat sürelerimiz uzuyor. Müşterilere sıcak gelemeyeceğini söylemek isterim. Yani sıcak getirmek için uğraşıyoruz. Yani onlar da anlayış bekliyoruz yani onlardan da. Yani bizim işimiz daha çok zor. Yani tek göründüğü gibi görünmüyor bizde. Ya bu işi yapan bilir.